Burak. Bugün birlikte Bilim Çocuk Dergisi'nin Mayıs sayısını inceleyeceğiz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ilk sayfayı açıyoruz. Arkadaşlar burada Bilim Çocuk, e, bilim, bilim, bilim ve Teknik ve Meraklı Minik dergilerine abone olma şansınız olabilir arkadaşlar. Şimdi ilk sayfamızı açıyoruz arkadaşlar. İlk sayfamızda gördüğünüz gibi burada bu şekilde içindekiler bölümü var arkadaşlar. Ondan sonra yine bu şekilde Simit ve peynir e, bilim insanı öykülerini herkes çok seviyor arkadaşlar. Bilim ve Çocuk inşaat alanında bu dergide bayağı bir e, yerini almaktadır. Kule vinçi biliyorsunuz hepiniz, uzun binalardan bile uzun bir tane vinç arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir tane oyun var. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar burada milli parklarımızdan söz ediyor Bilim Çocuk yine. Gördüğünüz gibi Kapadokya, şey Nemrut Dağı pardon. Köprülü Kanyon arkadaşlar. Başkomutan Tarihi Milli Parkı burada gördüğünüz gibi. Burada da e, Ağrı Dağı Milli Parkı. Ağrı Dağı'nı herkes biliyor. Türkiye'nin en büyük dağı arkadaşlar. Burada Kuş Cenneti Milli Parkı biliyorsunuz Bilecik'te. Şey Balıkesir'de. Karıştırıyorum. Göreme Tarihi Milli Parkı arkadaşlar. Koçkar Dağı Milli Parkı. Evet arkadaşlar burada yine bir tane bulmaca var. Daha hiç çözmedim arkadaşlar. Cevap anahtarı olmasın diye. Ee, burada Yel Yellowstone evet Yellowstone Milli Parkı'na hoş geldiniz diye bir tane yazı çıkıyor anketimizde. Arkadaşlar burada <clears throat> ee, ses tonlarından bahsediyor arkadaşlar. Benim çocuğum bu sayfalarında. Arkadaşlar yirmi sekizinci sayfaya geldiğimizde yine sesler devam ediyoruz. Burada da yine sesler, sesle ilgili birkaç şey. Arkadaşlar e, <clears throat> otuz iki otuz üçüncü sayfada mikro heykellerden bahsediyor Bilim Çocuk, gerçekten çok güzel. Burada yine devam ediyor. Evet arkadaşlar otuz altıncı sayfada küçük bir heykel yapmaya ne dersin diye bir tane etkinlik bulunmaktadır gördüğünüz gibi şöyle. Evet arkadaşlar burada da kağıttan bir oyuncak Flexion. İşte derginin eki olan budur arkadaşlar. Derginin eki bu. Burada da yine gösteriyor. Ben hiçbir şey yapmadım çünkü daha dergiyi dün aldım. Arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi yine devam ediyor. Burada da bilim ve teknik reklamı yapılmış arkadaşlar. Buradaki kare koddan e, resmi çekip gönderebilirsiniz arkadaşlar.
ellinci yılını kutluyor Bilim ve Teknik Dergisi arkadaşlar. Arkadaşlar okumak gibisi yok. Her ayın sayısında gösteriliyor arkadaşlar. Çizmeli harikalarda bugün e, uzay kaşifi, bu ayda uzay kaşifini gösteriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Ondan sonra evde bilim var arkadaşlar. Evde bilim bu şekilde gösteriyoruz. Aylı geceler arkadaşlar. Burayı hepinizle paylaşmak istiyorum. on dokuz Mayıs'ta son dördün, yirmi beş Mayıs'ta yeni ay, bir Haziran'da ilk dördün, dokuz Haziran'da da herkes izlemeli bence bu videoyu şu anda canlı olarak. dokuz Haziran Dolunay arkadaşlar. Dolunay var. Haberiniz olsun. Arkadaşlar burada bu şekilde gösteriyor. Yine bir bulmaca arkadaşlar. Burada da e, Toros, Sedirli ve Akdeniz servisi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada örneklerinden bahsetmiş. Yeni bir kitap. Hüseyin Çağlar İnce, Hüseyin Çağlar İnce, Doğa Budan diye bir tane kitap var arkadaşlar. Arkadaşlar e, sorun söyleyelim diye bir tane ek ayırmışlar bu dergimizde de. Bizden gelenler, yani Bilim Çocuk Dergisi'ne abone olup gönderenlerin resimleri arkadaşlar. Arkadaşlar bizim sokak karikatürü de burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Dergimizin sonuna gelmekteyiz arkadaşlar. Ama tabii ki de videomuzun sonuna gelmedik. Daha ekler var. Gördüğünüz gibi buradaki bunu göstermiştim videonun ortasında. Arkadaşlar amatör bitkilerinin el kitabı diye bir tane kitap var arkadaşlar burada. Gördüğünüz gibi burada ilk sayfalarında çiçeğin bölümleri, çiçek bitkinin bölümleri, çiçek şekilleri, şu an elimi çekeyim de görün. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu yaklaşık bakıyorum yirmi sekiz sayfa, şeyin sonunda da cetvel vermiş arkadaşlar. Şöyle bir daha gösteriyorum. Bu şekilde. Mavi çiçekler, sarı çiçekler, beyaz çiçekler burada kenarında görüyorsunuz. Tabii ki hala bitmedi. Dergimizde de söyle, dergimizin e, ortalarında da söylediğim gibi inşaata gerçekten çok e, şey yapmış bu sefer. İnşaat e, makinelerinin kartlarını vermiş arkadaşlar. Asfalt sıyıcı, tünel açma makinesi, boru, e, boru döşeyici, hendek açma makinesi gibi arkadaşlar. Ben burada en çok kule vinci göstermişim. Söylediğim gibi binalardan bile yüksek olan bir vinç türü arkadaşlar. Burada da silindir biliyorsunuz. Silindir herkes biliyordur. Burada da arkadaşlar <clears throat> benim en sevdiğim neredeydi? Evet. Asfalt kazma makinesini gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelmekteyiz arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi de kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bay bay.